Selamu aleyküm. Elə size çok özel iki takım Arap çıkaracağım bu akşam. Bu Araplar bizimdir. Bu dişi başlamış, erkek de daha yeni yeni kafayı kaldıran bir takımdır. Ama böyle bir dişi yoktur ha. Allah ısrar etsin, sağdaki dişidir. Soldaki bu şimdi sağa geçen erkek.
Arkaya giden dişi ya. Şu an öndeki bu dişi, bu da erkek.
He, o dişi, bu erkek. Çok güzel bir dişidir. Kim kendine yakalasa kendine keyif edecek. Muazzam bir dişidir. Elə başlamış da, elə takla maklası da elə serttir. Akşam yayında da elə bırakıram. Bir tane burada kanat dökmüş. Kuyruk da bir iki tane dökmüş. Malum tüy zamanıdır. Buradan da bir eksiği vardır. Elə maşallah sesi çok güzeldir. Bırakayım.
Bravo baba.
Oo. Bunlar yattı burada.
Yakala. Kanatları da eksiktir.
Bu kuş uçan kuştur ha. Yani çok güzel bir kuştur. Hayvan elə tüyde müydedir. Erkek de daha yeni başlamış. Bu takım Arabım çok özeldir. Çok güzeldir.
İsteyen olursa özel sahiplendirme yapar mıyız baba?
İsteyen olsa elə özel değil, yani mezatımızda olan kuşlardır. Yağın millet çok yazı uğraşamayan.
Tamam.
Bari elə mezatımızda olan kuşlarımızı gösterelim.
Mezata gelsin. Tamam.
Tekrar belə bu takım da kısaslardan kalan bir takım Arabımızdır. Güzel bir takımdır. Yakalayan abi kardeşim bir takım da kendine böyle kısaslardan bir takım elə yakalasın.
Kısaslardan bir takım.
Yakalayan abi kardeşlerim.
Bu dişinin kanadını düzeltsene baba, yakaladık.
Bu dişi biraz daha uçmuş ya bu mesela biraz güneşte kaldığı için bazen Mahmud amca diyor kuşları güneşe çıkarıyor. Güneşe çıkardığımız zaman renkleri yanıyor.
Renkleri yanıyor, soluyor.
Bu öyle güneş görmüş, bahçede yetişmiş, kendi kendine içeride bir iki takla da dönmeye başlamış bir kuştur. Belki de uçan kuştur yani bu. Bunlar da öyle bir takım kısasılardan, bu takım Arabımız vardır isteyen.
Kısası soran abilerimize bir takım şu an kısası abi sizlere çıkarabiliriz. Bilginiz olsun. Böyle bir takım da kısası arabamız mevcuttur.
Selamun aleyküm. Abu dişi. Bu bizim teknik direktörün dişilerindendir. Bu adamın dişileri bu renkte olanlar dişiler eksiktir. Yani dişler fazladır. Erkek bu renkte olan eksiktir. Yemin etti diyemin abi bu kuşu mesela hani sahiplendirme. Sen de kendine öyle besle.
Satma.
Ki ben ayırmışım yani bunlardan kendime ayırmışım. Bunu da dedi yani verme ben yine mesela vereyim. Erkek bizim kuşumuzla onun kuşunun yavrusudur. Bu kuş maşallah ben uçurmuşum ana babası, bu kuş güzeldir. Yarıda kalmış. Yeri güzel olan bu 13 kuyruktur da. Yeri güzel olan abi kardeşime bu den gelirse, biri yakalarsa bunu, bu kuşun bu kanat altıyla kuyruklarını alsın, bu kuşu uçursun. Bu bana göre daha dehşet bir şey çıkmış çünkü çok bol taklalıdır. Bir havai oyunda belki 20-25 taklayla kendi kaldırıyordu. Sökük kuşlar olduğundan biz bunu uçuramadık. Yatık kaldı. Kim kendine yakalarsa böyle bunu muhakkak uçursun. Bunlar böyle Süleyman abinin kuşlarıdır.
Bir tarafı benimdir.
Bunun bir tarafı bizimdir, bu Öz Nurettin abinin kuşudur.
Evet. O Öz Nurettin abinin kuşudur. Böyle bu, böyle çok güzel bir şekilde oldu. En azından böyle akraba oldular. Bizim uzun metrajlı bozlarımızla da mesela bu erkek kırılmış. Bu takım böyle çok güzel bir takım yanar döner oldu. Bu takımın tabi değeri gelse vereceğim. Valla değeri gelmezse ben Nurettin abiyi kırmayacağım. Aynı bu şekilde de bunları eş edip bunlardan biz kendimiz de bakacağız. Böyle bunlar böyle bir takımdır. Buradadır. Ha bu dişi uçmuş, oynamış, hazır bir kuştur. Şu an 20-25 metresi sağlamdır. Yeri güzel olan abi kardeşim bunu yakalasa bunu ile uçurabilir. Bu kuş ile içeride buna öyle bakmayın.
Uçan oynayan bir kuştur.
Dışarıda harbi şovmen bir kuştur. Elə dışarıda çekildiği zaman da bu kuşu dersen bu kuş o kuş değil. Ha. Dışarıda çıktığı zaman elə sert şamatalı bir kuştur. Burada bir takım beyaz vardır. Bunlar rahmetli kuyumcu Mustafa Alpay'la benim beyazlarımın yavrusudur. Bunlar bizim dernek başkanı Mustafa Yaşar'dan bize geçmedir.
Ortak çalışma.
Bizim kuşumuz var onda. Bunlar onların eşleşmesidir. Bu başlamış içeride, bu da oyunludur. Bu hazırdır. Yakalayan abi kardeşlerim uçursunlar. Erkek de havai oyundadır. Bu da havai oyundadır. Bu takım da iki tane efsanenin çarpışmasıdır. Emin Yahşi, Kuyumcu Mustafa Alpay. Bu da başlamış. Bu da tam hazır değil.
Al ikisini uçur abilere.
Bu tam hazır değil, diğeri hazırdır. Dişi olan hazırdır. Zaten hele bir dişiyi göster. Maşallah bizim o eski 14 kuyruk olan kart beyaz dişimizin kopyası da vermiş.
Maşallah.
Bu hazırdır. Allah selamet versin. Bu takım da bizim Nami Deger Mardin şampiyonu Bedi Toparlı abimizin böyle orijinal gök beneklileri. Bedi abi Mardin şampiyonudur. Bana göre Mardin şampiyonu olmak demek Türkiye dünya şampiyonu demektir. Çünkü Mardin'in tüzükleri diğer tüzüklere benzemez. Ağır bir tüzüktür. Böyle güzel bir takım böyle mavi beneklisi var. Hazır takım, hazır eş.
Dişi yeşil gözlüdür.
Yine elə şampiyonlardan böyle çok güzel bir takım böyle kuşumuz var. Bunlar ikisi de hazır kuştur. İkisi de uçmuş, ikisi de oynamış, tecrübeli kuştur. Yakalayan, isteyen kanat versin, uçursun. İsteyen bir takım yavrusunu alsın, uçursun. Bu takım kuşum da böyle maşallah abi çok özeldir.
Çok özeldir.
Çok güzeldir. Efsane bir takımdır ha. Elə bizde var da var, elə bu erkeğin güzelliğine bak. Allah ısrar etsin abi. Maşallah kuşlarımız böyle hepsi böyle birbirinden böyle seçme, itina ile hazırlanmış elə kuşlardır. Kuşlarımız Çok güzeldir. Yani abi kardeşim varsa abi yakalasın, abi dişi dehşet oynamış erkek de böyle hazıra yakın bir erkektir. Yakalayan isteyen erkeği uçurur. Abi ikisinden böyle bunlar elə akraba kuşturlar. Bu ikisinden bir takım yavru alan efsaneler yaratacak ama bu takım sarı bozun güzelliğine bak ya ama.
Maşallah yok kadar.
Kuştan anlayan abi yok. Böyle maşallah hem renkleri hem kendileri böyle muazzam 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 kuşlardır. Bunlar da Elazığ'dan getirmiş olduğumuz kuşlardan kalan kuşlarımızdır. Mesela bu Sivaslı erkek. Bu Sivaslı erkek padiska gibidir. Çok metrajlı, uzun bir kuştur. Hafif yatırıyormuş ama alabildiği kadar da alıp da ele giden bir erkektir. Böyle söküktür. Böyle maşallah çok güzeldir. Bak bu yanar dönerler, bu Araplardan kalma yanar dönerlerimiz var. Bir de ben elə mesela bunlar elə güzeldirler. Kıymamışam, çıkartmamışam. Böyle yanar döner dişilerimiz var, Araplarımız var.
Bunlar da bu akşam çıkacaklar.
Bu kümesten bak bunları hep bir arada tutuyor ki kuşlarımız elə karışmasınlar.
Karışmasınlar diğer kuşlarla.
Böyle çok güzel bir tane de Çorum dişimiz var. Bu Çorum'dur. Çorum çıplağı dediğimiz eski Irak çıplağı mı derler, Çorum çıplağı derler, herkes bir şey siler. Bunlar da öyle oyunlu kuşlardır, ha, öyle çok güzel bir dişidir. Kim isteyen olursa, abi kümes de öyle buradadır.
Bu arabalar.
Beğendiği olsa kendine yakalayabileceği muazzam kuşlarımız var.
Sabuni erkeklerden bir tane ben ayıracağım.
Ve bir tane erkek sen götür.
Evet. O takımı verdik, bir tane ben ayıracağım.
Bu, evet.
Abi akşama özel kuşlarımız var, bilginiz olsun. Böyle rahmetli Kuyumcu Mustafa Uyku abinin bir takım da zil Arapları da böyle görmüş olduğunuz gibi burada var. Bu dişi burada yumurta da etti. Kuşlarımız var yani ya, böyle efsane kuşlarımız var. Bilginiz olsun.
Böyle çok güzel kuşlar var mesela. Mardinli Hacı Ahmet abinin mesela kalan dişisi var. Böyle güzel kuşlarımız var. Böyle akşam böyle bekleyen olsa muazzam kuşlarımız var. Hayır.
Bir şey olmaz.
Ha, burada bak burada alamız var.
Bu alalarımız baba. Beyazımız var.
Beyazımız var. Abi kapatanların yavrusudur. Burada ben büyütmüşüm bunu.
Ey maşallah.
Evet, kapatanların yavrusudur.
Ne güzel bir yavrudur ya.
Ben büyütmüşüm.
Allah ısrar etsin. Var da var abi.
Var abi var. Var elə.
Yeter be baba, sen sanayiye git, kalanlar sürpriz olsun.
Abi abinin böyle kuşlarından
Maşallah.
güzel kuşlarımız var. Takipte kalanlar çok güzel kuşlar.
At at kafese babam baba.
Kendine yakalayacaklar. Şimdi video uzamasın.
Aynen baba.
Ya sağdan kalsın. Bak bunlar kuşlar. Olsun göster.
Bu arkada bunlar da bu erkek tarihtir, bu çakmaklı erkek, bu dumanlı.
Ya bu erkek tarihtir mesela. Bu dumanlı. He.
Ha burada da öyle çok güzel öyle sarılarımız vardır.
Sarılarımız var.
Bu sarılarımız hazırdırlar iki tanesi de. Ha. Bu da o takaylardan gelmedir. Onlar gibi zaten beneklidir de. Bu da uçan kuştur ha.
Biraz yatı kalmış he.
Bu uçan kuştur.
Burada dernekte yatı kalmış.
Evet, burada belki bir aydan fazladır. Kuşlara sıra gelmemiş.
Dernektedir.
Kuşlar öyle yatık kalmışlar. Öyle özel kuşlarımız var. Öyle bir takım benim kendi beslediğim beyazlar şu an yumurta altlarında yok. Bu takımı özel isteyen olsa öyle özel gönderen bir takım beyaz incidir.
Gönder çıkarabiliriz. Allah'a emanet olun, selametle kalın abi. Baba akşama kadar mezat yapacak, bilginiz olsun. Selametle kalın, Allah'a emanet olun abi. Akşam YouTube'da görüşmek dileğiyle.